Evet, İstanbul Havalimanı'ndan herkese merhabalar. Yine bir turistik seyahatle karşınızdayım. Bu seferki durağımız e, yine bir tur şeklinde Balkanlara çıkıyoruz. İlk önce Budapeşte'ye gideceğim, Macaristan'a, sonra Hırvatistan'a, sonra da Slovenya'ya gideceğim. Üçünün de videoları ayrı olacak. Şimdi Macaristan'la alakalı e, biraz heyecanlıyım açıkçası çünkü e, bildiğiniz gibi Macaristan bir özünde aslında Türk kökenli bir ülke. E, dolayısıyla şimdi Macaristan'da bununla alakalı izleri bakmak için, bulmak için e, bakınıyor olacağız. Evet, bir buçuk saatlik kısa bir yolculuğun ardından şimdi Macaristan'a geldim, Budapeşte'ye. E, havalimanı fena değil, eşyalarımızı aldık. Sorunsuz şekilde pasaport kontrolünden geçtik. E, şimdi ufaktan bir shuttle e, bileti alıp şehir merkezine doğru gideceğiz. Hemen havalimanının çıkışında bu arkamdaki gibi kiosklar var. E, oradan hemen biletinizi alabiliyorsunuz. Biz şimdi şehir merkezi için yüz E'ye bilet aldık. E, toplamda da altı yüz lira gibi iki kişi için e, para ödedik. Kartla geçiyor. Para bozdurmanıza gerek yok. E, şimdi otobüsümüze binip şehir merkezine gideceğiz. Şimdi eşyalarımızı bıraktıktan sonra bir dışarı çıktık. Artık merkeze gitme zamanı geldi. E, Budapeşte şu an gördüğüm kadarıyla dümdüz bir şehir. E, Buda ve Peşte şehirlerinin ayırdığı, aslında Tuna Nehri'nin ayırdığı iki tane şehir. Biz şu an Peşte tarafındayız. Bugün bu taraftaki yerleri gezeceğiz. Karnımız çok acıktı. Şu an e, Aziz Stefan Bazilikası'nın olduğu yerde e, önce bir yemek yiyip sonra da o taraflardan başlayarak gezmeyi planlıyoruz. Bayağı bir Avrupa şehri gibi duruyor. Ama aslında burası nereden baksan bir Balkan ülkesi. Ee, insanlara baktıkça, dükkanlara baktıkça, alfabeye baktıkça Balkan ülkesi olduğunu anlıyorsunuz. Evet, Aziz Stefan Bazilikası'nın olduğu yere geldik. Ee, burası görülmesi gereken Budapeşte'deki yerlerden en önemlilerinden bir tanesi. Ee, içeri giriş için e, bilet almanız gerekiyor. Şimdi e, biletimizi aldık. Bilet kişi başı e, sadece içi, kilisenin içini görmek için iki yüz yirmi lira gibi. E, işte hazinesini görebileceğiniz ve işte terasına çıkabileceğiniz bilet de var ama o altı yüz liraydı. Biz onu seçmedik. E, birçok yere gideceğimiz için şimdilik en azından kilisenin içini görsek yeterli olacağını düşündük. on dokuzuncu yüzyılda inşa etmişler. Neoklasik tarzda inşa edilmiş. Ama en önemli kısmı anladığım kadarıyla sekiz yüzlü yıllarda ilk Macar kralı olan kişinin mumyalanmış cesedi de burada şu an bulunuyormuş.
Bazilikadan çıktık şimdi. Ee, yürüye yürüye, etrafa baka baka artık Tuna Nehri'nin yanına doğru gideceğiz. Ee, o taraflardan da bazı yerler göstereceğim. Gördüğüm en yaldızlı bazilikaydı. Yani bu kadar bir yaldızlı e, bir bazilika görmedim. İşlemeleri, kullanılan ürünler, mermerler, e, çalışmalar gerçekten çok başarılı. İçeri girmenizi kesinlikle öneririm. Tuna'ya giderken şimdi bu Vörösmarty Meydanı diye bir yere geldik. Aynı zamanda Fashion Street olarak geçiyormuş. Ee, işte Pull and Bear, H and M vesaire e, bütün markalarla alakalı da e, dükkanların olduğu, mağazaların olduğu bir cadde. Evet, şu an Tuna Nehri'nin yanına geldim. Karşısı Buda tarafı. Yani eski şehrin olduğu taraf. Şu an biz Peşte'deyiz. Yani doğu tarafındayız. Ee, bir Türk olarak tabii e, bu Tuna Nehri'nin yanında olmak enteresan duygulara götürüyor insanı. Uğruna birçok kan döktüğümüz, savaşlar verdiğimiz e, bir nehrin e, parçasından bir tanesindeyiz şu an. Evet, bu arkamda gördüğünüz de Zincir Köprü diye geçiyor. Ee, hikayesi şu şekildeymiş. İşte bin sekiz yüz ellili yıllara kadar Budapeşte şehirlerinin ortasında birbirine geçiş sağlayan bir köprü yokmuş. Sabit bir köprü yokmuş. Ya insanlar kışın nehir donduğu zaman geçiyorlarmış ya da e, yüzer köprülerle karşıya geçiyorlarmış. Ama e, yani on dokuzuncu yüzyılda bin sekiz yüz ellilerde ilk sabit köprüyü yapmışlar. O da bu e, zincir köprü. Yani bu kadar fazla uzun zaman bekleyip hiçbir köprü yapmayıp sonrasında da bu, bu kadar uğraşıp köprü yapmaları da e, enteresan. Evet, Buda tarafını yarın gezeceğiz. O yüzden şimdi biraz Tuna Nehri'ni görüp geri döneceğiz. O köprünün ortasına kadar. Yani böyle bakınca bayağı bizim Yeşilırmak'a benziyor. Yeşil. Evet, Tuna boyunca biraz yürüyün, yürüdükten sonra ee, şu an Budapeşte parlamento binasının olduğu yere geldik. Yani Balkan ülkesi vesaire, karışıklıklar vesaire diyorsunuz ama gerçekten çok güzel bir parlamento binası yapmışlar. Ee, bu mimari olayına gerçekten Avrupa'daki e, hayranlık duymamak elde değil. Keşke bizim de binalarımız bu şekilde olsa ya. Bence çok güzel. Evet, Buda'yı yarın göreceğiz. Ee, ama bu bugün olduğumuz Peşte kısmı yani bana bayağı Milano'yu andırdı açıkçası. Ee, biraz böyle Tiran'ı andırdı, Arnavutluk. Ama bir taraftan da Tiflis, Gürcistan'ı andırdı. Yani enteresan bir şekilde. Ee, bayağı bir Avrupa şehri gibi dümdüz her yere yürüyerek gidebiliyorsunuz. Tabii yarın Buda tarafı daha farklı olabilir. Orası daha eski bir şehir. Ee, orayla alakalı daha farklı yorum yapabilirim. Ama şimdilik Peşte tarafı bu şekilde. Şimdi de e, Avrupa'nın en büyük sinagogu varmış. Oraya doğru gidiyoruz.
Şimdi tabii yaz günü olduğu için bir de yol yürüyoruz. Çok susuyoruz. O yüzden marketten sürekli su falan alıyoruz ama yani şöyle söyleyeyim, suyun tadı arkadaşlar söylemesi bok gibi yani. Şimdi durum böyle olunca ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm ne demek? Tabii daha farklı bir e, şekilde anlıyor insan. Evet, yaklaşık bir yarım saatlik yürüyüşün arkasından sinagoga ulaştık. Bu da yine on dokuzuncu yüzyılda yapılmış. E, bayağı büyük, yani Avrupa'daki en büyük sinagogmuş. E, ama içeri girmek için bin lira bir bilet parası var. E, sinagog gezmek için de değer mi derseniz hani bence değmez. E, o yüzden böyle dışarıdan biraz seyredip e, yolumuza devam edeceğiz. Oh! kırk beş dakikalık bir yürüyüşün ardından bugünkü son durağımız olan bu Kahramanlar Meydanı'na geldim. Arkamdaki meydan. Şu an inşaat halinde, biraz e, talihsizlik oldu o anlamda. E, şimdi buradaki bu anıtı da yine bin sekiz yüz doksan altı yılında tamamlamışlar galiba. Yani yine on dokuzuncu yüzyıl. Anladığım kadarıyla Budapeşte eski bir şehir olsa da e, bu son e, işte Avrupa'yı şehir olan görünüşünü galiba e, on dokuzuncu yüzyılın elli yıllık bir zaman aralığında edinmiş. E, ve güzel de olmuş. Yani örnek olması açısından belki e, düşünülebilir. Şimdi burada çok fazla görecek bir şeyimiz kalmamış. Biraz bakacağım. E, sonrasında e, klasik Macar yemeklerini yiyebileceğimiz bir Macar restoranına gideceğiz. E, oradan devam edeceğim. Evet, mekanın ismi Paprika. Şimdi içeriden devam edeceğim.
Nasıl iki kişi
Şimdi burada gulaşımız var. Bir yahni. Kaz eti bu. Bu
Beef.
Aynen.
Beef, chicken var.
beef.
Pork.
Burada bir e, bizim sarma şey gibi bu.
Evet, e, Cordon Bleu'ye benziyor.
Cordon bleu'ya benzeyen bir tavuk sarma gibi bir şey var. Pilav milav.
Cabbage var. Rice.
Bu da kırmızı lahana. Tatlı kırmızı lahana. Evet, günaydın. Dün akşam çok yorgun olduğumuz için yemekten sonra hemen gidip yattık. Şimdi sabahleyin de kalktık. Ee, akşamki yemekle alakalı şöyle söyleyeyim. Yani dört kişi e, iki bin lira gibi bir para ödedik. E, o açıdan bakarsan çok da pahalı değildi. Ama çok fazla da tabak söylememiştik. E, fena değil diyebilirim yani. Lezzet olarak da e, Macaristan'ın kendine ait çok fazla bir şey yok açıkçası. E, işte o gulaş dedikleri e, yahniden yedik. O da buralarda çok yaygın. E, fena değildi ama bir çorba yani. E, gelen et tabağı da yine fena değil. E, orta iyi diyebileceğim bir tabaktı. Şimdi e, bugün Buda tarafına geçeceğiz. İlk durağımız Buda Kalesi. E, oradan devam edeceğim.
Peşte'nin aksine Buda tarafı biraz daha yokuş falan olan bir yer. Şimdi burada dağın tepesine çıkmamız lazım Buda Kalesi için. Onun için de bir teleferik var. Ee, böyle de bir sırası var. Evet, Buda Kalesi'ne geldim. Şimdi burası da bir eski Macar krallarının yaşadığı yermiş. Ee, kale ilk başta on üçüncü yüzyıl gibi yapılmış. bin iki yüz küsürlerde. Ee, ama o, tabii o zaman bu halde değilmiş. Bu haline, yani bu yeni e, büyük haline de e, bin yedi yüz küsürlerde, yani on sekizinci yüzyılda e, inşa etmişler. Evet, yaz günü Buda Kalesi'nden çıkıp dere tepe düz gidip yirmi beş dakika yol yürüyüp e, bir parkın içine geldik. Ne için? Tabii ki Budapeşte'deki Atatürk heykelini görmek için. E, şimdi heykelin yanında banklarda oturduk. E, biraz e, heykeli seyredip e, ondan sonrasında da yolumuza devam edeceğiz. Budapeşte'ye gelen herkesin e, gelmesini ve e, Atatürk'ün heykelini görmesini öneriyorum. Evet, biraz yoruldum ama tabii ki değdi. Bu vesileyle tekrardan Mustafa Kemal Atatürk'e, e, Türkiye Cumhuriyeti'ne ve kahraman Türk askerine e, saygı ve selam olsun. Evet, şimdi bir diğer e, gelinmesi gereken noktalardan bir tanesi olan, hatta en önemlilerinden bir tanesi olan bu Fisherman Bastion denilen balıkçı tabyasının olduğu yere geldik. E, şimdi burayı göstereceğim. Burası çok eskiymiş gibi duruyor. Sanki Orta Çağ'dan falanmış gibi duruyor. Fakat e, burası da açıkçası işte on dokuzuncu yüzyılın sonlarında falan yapılmış. E, yani belli vizyonla, belli amaçla yapılmış ama çok eskiymiş gibi gösterilen e, yapılar çok da güzel gözüküyor. Evet, şimdi bu balıkçı tabyasındaki e, artık turumuzu da tamamladık. Başka bir noktaya doğru devam ediyoruz. Yani bütün şehir sanki Rönesans döneminde yapılmış gibi duruyor ama şehrin tamamı neredeyse on dokuzuncu yüzyılda yapılmış gibi e, tarihleri kontrol ettiğiniz zaman. Şimdi bir diğer sürprizli noktamız var, oraya doğru gidiyoruz. Evet, şu an e, Arnavut Abdurrahman Abdi Paşa'nın mezarına geldik. Burası e, balıkçı tabyasına yaklaşık sekiz dakika yürüme mesafesinde bir yer. E, Budapeşte'yi yaklaşık yüz kırk beş yıl boyunca Türk egemenliğinde tutmuşuz. E, kendisi de buranın, Buda'nın son valisiymiş. E, düşmanlar buraya saldırdığı zaman yaklaşık üç ay boyunca kendilerini püskürtmüşler. E, ve sonunda e, yetmiş yaşındayken burada şehit düşmüş. E, düşmanlar da yani şerefli düşmandı diyerek, kahraman düşmandı diyerek kendisinin e, buraya bir türbesini, mezarını koymuşlar. Biz de e, balıkçı tabyasına gelmişken tabii ki buraya da yürüyüp buraya da uğradık. Burada zaten mezar taşının üzerinde de e, gene konu yazıyor ve en sonunda kahraman düşmandı rahat uyusun yazmışlar. Biz de ruhu şad olsun diyoruz e, ve turumuza devam ediyoruz.
Evet, burayı Tiflis'e benzettiğimi söylemiştim. Ee, beni haklı çıkaran bir diğer lezzet de bu kürtoş kalaş dedikleri. Tarçınlı bir koninin içine dondurma ve krema falan koydukları bir tatlı var. Bayağı kalorili ama şimdi bir tane bundan yiyeceğiz akşam yemeğine kadar idare etmesi için. Evet, şimdi gene e, görmeseniz de olabilecek ama gördüğünüz zaman da hoşunuza gidecek tarzda yerlerden bir tanesi olan Merkez haline geldim. E, burası böyle çok büyük bir yapının içinde. E, aslında e, kermes gibi değil ama e, ufak bir pazar gibi kurulmuş. E, içeride de lokal ürünler var. Fakat e, buradaki arkadaşımız bize bir şey alacaksanız buradan almayın dedi. Dolayısıyla turistik bir merkez olduğu için pahalıya satıyorlarmış. Ama e, hem görmesi, gezmesi zevkli. E, hem de en azından fiyat kıyası yapmanız veya ne istediğinizi e, belirleyebilmeniz için de e, güzel bir yer. O yüzden e, uğramanızı öneririm gene. Şimdi görülmesi gereken e, bir diğer yere geldik. O da bunu Tuna Nehri'nin yanına e, metal ayakkabılardan yapılmış bir İkinci Dünya Savaşı'na dair bir hatıra aslında. Evet, buradaki bu ayakkabılar İkinci Dünya Savaşı'nda e, ölen Macar Yahudileri adına yapılmış. Onları anmak için. Anladığım kadarıyla Macaristan'da e, bayağı fazla Yahudi var. Çünkü Avrupa'nın en büyük sinagogu da burada. E, ve böyle de bir hatıra yapmışlar. Evet, şimdi akşam yemeğine doğru gidiyoruz ama yani şu gün batımını göstermek istedim. E, gerçekten yürümesi, bulunması çok keyifli bir şehir. E, kesinlikle bence gelmelisiniz, gelebilme e, durumunuz varsa. Normalde bir Balkan şehri gibi düşünülebilir. O yüzden daha büyük Avrupa ülkelerini tercih edebilirsiniz. E, ama gerçekten Budapeşte'de de bulunması çok keyifli bir ülke. E, şimdi akşam yemeği zamanı geldi. Dün e, Macar yemeklerini denedik. Çok da memnun olmadık. Bugün o yüzden dünya mutfağından deneyeceğiz. E, çok iyi bir Amerikan restoranı var dediler. Burada şimdi kaburga, pizza falan e, o tarz yiyeceğiz.
Çok biliyormuşum gibi atlıyorum ama.
Üçüncü günün sabahından herkese merhabalar. Artık son günümüzdeyiz. E, yapmamız gereken şeylerin çoğunu tamamladık. O yüzden artık planımız da biraz daha rahat. E, şimdi bu Margaret Park'a geldik. Burası Buda ve Peşte taraflarının ortasındaki küçük bir ada gibi. E, burayı da park şeklinde yapmışlar. E, şimdi biraz buraları gezineceğiz. Bugün daha sakin bir günümüz var. Buraya da bisiklet kiralayıp geldik. O bisiklet kiralama uygulamasının da e, ismini veririm burada. E, çok rahat bir şekilde siz de kiralayıp, özellikle Peşte tarafı çok düz olduğu için e, çok rahat bir şekilde kiralayıp gününüzü geçirebilirsiniz. O da aklınızda olsun.
Yani zaten çok sessiz sakin bir şehir. İstanbul'a kıyasla hele. E ama aşağı yukarı zaten bir buçuk iki milyon gibi nüfusu var. Biraz normal ama yine de adamlar e, şehrin ortasında bu kadar koca bir alanı sadece işte bu park falan için bırakmışlar. E, gayet geniş. E, arkadaşlarınızla vesaire iş çıkışında gene e, rahatlayıp oturmak için gelinebilecek bir yer. Darısı başımıza diyorum artık.
Nem tudom, nagyon.
Şimdi parktaki turumuzu tamamladık. Tekrardan bisikletlerimizi alacağız ve opera binasına doğru gideceğiz. Burada nehir kenarında içecek falan da içebileceğiniz yerler var. Ee, onlar da aklınızda olsun ama çok keyifli yani. Ee, çok güzel zaman geçirebilirsiniz. Evet, bir saat yol yapıp şimdi bu Vajdahunyad diye bir kalenin oraya geldik. Ee, bu kale aslında Romanya'daki bir e, kalenin replikasıymış. E, Macarların e, burayı işte fethinin e, bininci yılını kutlamak adına yine on dokuzuncu yüzyılın sonlarında yaptırılmış. E, ama gerçekten de çok güzel gözüküyor. Ya adamlar yaptığı kale kapısına bak. Yani sanki orta çağdan kale kapısı ama on dokuzuncu yüzyılda yapmışlar. Yine de keyifliydi. İçine girmenizi öneririm. Evet, artık Budapeşte'deki son etkinliğimize geldik. Ee, o da bir Osmanlı geleneği olan e, hamam kültürü. Şimdi burada yaklaşık beş yüz yıllık Rudas Hamamı diye bir hamam var. Ee, çok da güzel Tuna manzarası ve Budapeşte manzarası var. Ee, son artık etkinlik olarak e, bir oraya girip e, orada e, artık güzel manzara yakalayıp orayı deneyimlemeye çalışacağız. E, orayı da size göstermeye çalışacağım. Manzara bu şekilde. Hemen Tuna'nın yanındaki bir e, cadde üzerinde. İnsanlar da sıra bekliyor. Saat ondan sonra kapılarını açıyorlarmış. E, üstünde güzel bir balkonu varmış. Hemen orada bir e, yer kapmaya çalışacağız. Evet, şimdi buranın en üstünde bir panorama havuzu var. Şöyle hızlıca koşup buraya geldik. E, ve ilk giren biz olduk. Buradan güzel e, sahneler çekeceğim şimdi. Buranın manzarası şu an çok güzel. O yüzden tabii herkes gelip e, şu an kenarları kapatıp fotoğraf çekmeye çalışıyorlar. Biz de fotoğraflarımızı çektik. Şimdi biraz da artık tadını çıkaracağız. Evet, hamam sefamızı da tamamladık. Şimdi artık son gecemizi geçirmek üzere eve dönüyoruz. Ee, Hamamın bizim olduğumuz kısmı, tabii o gösterebildiğim panoramik taraf e, yeni tarafıydı ama bu hamam dediğim gibi işte beş yüz yıllık bir hamam. E, ve aslında eski kısmı da var ama orayı e, kamerayla çekmek yasak olduğu için tabii telefon götüremedim. E, o taraf da çok keyifliydi. E, Sokullu Mehmet Paşa zamanında yeniden yaptırmış. E, o yüzden onun adına bir tane de çeşme vardı. E, o, orayı da görmek o yüzden çok hoşumuza gitti yani. O, o tarafta da e, gene girdik. E, kükürtlü suların içinde yüzdük. Gitmeyi düşünenler için e, cuma ve cumartesi akşamları akşam seansı açıkmış. Saat onda kapılarını açıyorlar. Kişi başı da bin iki yüz lira gibi e, bir fiyatı var ama bence kesinlikle değer hele bir kere gittiyseniz. Şimdi bunu da söyledikten sonra Budapeşte maceramızı artık sonlandırıyoruz. Ee, yarın Zagreb'e gideceğim, Hırvatistan'a. Onun videosu ayrı olacak. Ama buraya kadar izleyen herkesi Zagreb videosuna da bekliyorum. Budapeşte için benden bu kadar. Bir sonraki durakta görüşürüz.